Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Gaziantep'imizin Gaziantep'imizden Türkiye'nin seksen birine selam, sevgi, saygılarımla. Bugün geçen gün tuttuğumuz şu gövalacak kaçağı katacağız. Şunu bir akşam bırakalım. Bir kanat uçuralım hele ne olacak. Hmm. Tek kalktı ama. Eh. Niye gitti karşıya kondu? <clears throat> Çitiliyim belli galiba daha. La oğlum gel gel, çitini söktüm artık gel. Karşı bardağa kondu arkadaşlar çatıya. Şöyle. Yakından görebiliyorsanız. Bir de kuş indirek. Allah öyle de kalkıp gitmiyor. üç dört gündür hava çok soğuk. Yağış var. Kuşları bırakamadık. Video çekemedik. Kusura bakmayın. Güzel de bir tutsağımız var. Gel. O tuttuğumuz göv alacaların <laughs> bir benzeri daha geldi arkadaşlar. Şaka gibi. Bir ayda üç tane göv alaca. Üçü de aynı. Ben görmedim zaten, dama konmuş. Kuşlara yem atıyordum ufak ufak. Aşağı indiler. Köşede tek kaldı yukarıda. Oo baktım bizim del. Şu bir ay önceki tuttuğumuz göv. Aha. Gel gel gel. İyi dama geldi. Oğlum gel gel. Sen çitil dersin artık gel. Gel. Gel ağam gel. Dama söktük çitini.
He, baktım aynısı. Allah Allah, nasıl olur? Hem aha, o sekeğiyle yeni garibin aynısı. Hem şunun aynısı. Şaşırdım. Vallahi baktım ki bizim değil. Allah Allah. Vallahi açmış hayvan. İçeri sürdüm. Hemen zaten aşağı indi, içeri girdi. Ya arkadaşlar, güzel kuşçu abilerim, hayvanların kanadını bantlarken bu kadar heder etmeyin. Yani siz uçururken de zarar. Uçamaz o hayvan o kanattan. Tekrar yolmanız lazım. Dain etmişler. Perişan olmuş hayvanın kanadı. Uçacak hali kalmamış. Bant ne kadar sarmışlarsa bantı da sökerken paramparça olmuş yelekleri. O halde nasıl uçmuş? Buraya nasıl geldi kondu? Yakında bir duvarda mıydı? Yüksek yer çok. Oradan mı geçti? Bizimkilere benziyor diye ben fark etmedim mi? Bilmiyorum. Gel. Ay, iki benzer yan yana. İlk tuttuğumuz açık. Şu yeni kattık. Niye bardağa kondun sen dayı? Elem Rafık, niye bardağa konuyorsun sen? Yok abi yok, uçucun bir. Bir kanat uç da akşamleyin. Sonra pazar günü yarın ben seni bırakamam. Aslında çiteyi de söktüm. Yarım saat içeride gezdirdim ben kendini de. Niye böyle etti anlamadım. Çitiyi sökerim arkadaşlar. Bir yarım saat kırk dakika yuvada. Çitisinin açıldığını bilsin diye uğraşırım. Vallahi bu sefer kalktı. Hele bir aşağı inek de. Damımız yüksek, kusura bakma. Hele bir kanat kon. Kondu. İyi, hadi bir kanat hayırlı olsun. Çitini söktük kardeş, gel gel. Gel arkadaşım gel. Yeni gelen abonelerimiz var. Çok teşekkür ederim. İnşallah devamı gelir. Takip eden abilerim çok sağ olun. Takip edecek kardeşim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kuşçu abilerime, kardeşlerime. Ee, Trabzon'dan yazan var. Maraş'tan yazan var. Vallahi çok sevineyim. Bir kardeşimiz de videoyu dikey çekeymişim. Hiç pek bilmediğimiz bir şey olduğu için. Sağ olsun. Şimdi bugün komple yatay çekiyorum. İnşallah beğenir.
E, yorum için veya bize yol gösterdiği için çok teşekkür ederim kendine. Acemilik yeni başladık. İşte kırk elli gün olacak. Gel ağam aşağı gel. La oğlum orayı niye kekin, gel gel. Gel dayı gel. Gel. Nerede bu garip kuş? Yavrum ne işin var senin orada? Gel. Çık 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 çık. Ha, bu da yeni gelen arkadaş. Aynı kanatlar beyaz. Bir sırtında çakmağı yok. Ha, yeni gelen. Aynı her zamanki gibi arkadaşlar gene takım taktım. Takım taktım. Ben takımsız kuşu sevmiyorum. Ortalama senede yetmiş seksen çift takım alıyorum. Ha, bu da yeni gelen arkadaşımız. Kanatları çok berbat olmuştu. Bu tam hakiki bir göv olacak posta. Yolmak zorunda kaldım mecbur. Ha, bu da bugünkü gelenimiz. Vallahi nereden geldi bilmiyorum. Sağ olsun. Bize sürpriz yaptı. Abi yapın böyle sürprizler ya. Balina gene yemin başına çökmüşüm teyze oğlum. Ee, bizi takip ettiğiniz için teşekkür ettim. Tekrar takip eder, edecek arkadaşlar varsa onlara da şimdiden teşekkür ederim. Alın abi bizi de takip alın. Alın. Tüm Türkiye geneline, yabancı ülkeler, Almanya'dan da izliyorlar. Ee, siz ne kadar bizi tanıtırsanız abone olarak biz de o kadar insana ulaşırız. Şimdiden çok teşekkür ederim. Pek konuşmayı da beceren bir adam değilim. Olduğu kadar işte. Vallahi karanlık çöküyor. Göv olacak bir kanat daha kaldıralım arkadaşlar. Kalbimizi gördünüz. Nereye gitti kuş? Geri kayıp. Allah Allah. Arkadaş burayı sevdi galiba. Oğlum kuş evi buraya der la. Tamam mermi gitsin birlik de. Hele acı kanadın gelene der sakin ol. Gene dayı gene bildiğini yap. Gitmek istiyorsan git, kalmak istiyorsan kal. Biz sana biraz bakalım. Evet. Hele yürü dama çıkın bir. Dama çıkın dersi oğlum. Sizi bir kanat kaldırayım. Ya Allah.
Evet. Garibi de kaldırdık. Ee, biraz sert bir şey olduğu için dişiye koydum arkadaşlar. Şut ettim iki üç gün yağışın da faydası olmuş oldu. Oy. İyi. Ha, iki kanat bastırmış olduk. Gel Rafa. Gelin. Gelin lan, akşam saati artık. Bir karga gelir, bir şey olur. Hiç başımızı ağrıtmayalım. Kuşçu abilerim, kardeşlerim. Gaziantep'ten size yine sevgilerimi, saygılarımı canı gönülden sunuyorum. Bugünkü videomuz da böyle oldu. Beğenirseniz ne mutlu bize. Takip ederseniz ne mutlu bize. Şimdiden hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. İnşallah çok kaliteli on numara kuşlarımız olur. Damdaki kuş ne kadar güzelse dam o kadar güzel durur. Saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar.